Evet, üçlü dubalarımızın yanına İbrahim yaklaştı. Şimdi anlat bakalım İbrahim, burada ne yapıyorsun? Geri vitesini aldın.
İlk önce geri vitesi aldık. Daha sonra arka camdan beyaz dubayı görene kadar arabayı geriye kaçırıyoruz.
Evet. Evet.
Köşede gördükten sonra arka aynaya bakıyoruz bundan sonra.
Evet. Evet, adayımız arka camın köşeye ayarladı.
Komple
Evet, şimdi
direksiyonu tam kırıp debriyajla geri geri geliyoruz.
arka camın değil mi sağ köşesinden gelen beyaz dubayı kontrol ediyorsun.
Aynen. Sol köşeden kayboluyor. Bir karışta kaçırıyoruz. Ondan sonra topluyoruz.
Evet, kaybetti ve bir karış kaçırdı. Direksiyonumuzu tam sola topladı.
Geri görmemiz için aynamızı aşağı indiriyoruz.
Evet, güzel.
Daha sonra geri geri geliyoruz debriyajla.
Evet, kavrama noktamızı ayarladık. Evet, harika bir giriş oldu. Teşekkür ediyoruz İbrahim'e.
Ben teşekkür ederim.
Eğitimler nasıl gidiyor İbrahim?
Gayet iyi hocam, çok güzel. Memnunuz yani.
Ünalan sürücü kursunu tavsiye edecek misin eşine, dostuna, akraba, arkadaşa?
Tabii ki. Tabii ki hocam, her zaman daha iyi bir ehliyet kursu olduğunu sanmıyorum.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.